Evet, Irak Zaho'da yaptığımız kuyumcu dükkanı. Dış dekoru. Burada da dış dekorumuz var. Bu vitrinimiz. Kanepemiz burada. Yine içeride dekorlarımız. Masamız. Vitrinimiz slide. Köşemiz. Burada yine kapaklarımız, depomuz var. Dükkan sahibi de Muhammed abi. Muhammed abi çavayı.
Serçava ahlan sehlan.
Elem piroz be abi. Ser hayri bi inşallah.
Spas bute.
Çava çava derket abi.
Gelek can derket.
Xwedê işte razı be.
Ez spasiya te dikim.
Tiştek kelması hebet qusrê afike.
Sibete her hetiye û tu gel azîzî.
Xwedê işte razı be tabi. Xwedê işte razı be. İşte gördüğünüz gibi şeyimiz böyle.